Evet arkadaşlar, bugün de bir salatalık turşusu yapayım dedim. Altına nohut koydum. Kavanozun, kavanozun altına nohutları yıkadım, güzelce koydum. Ve samırsakları soydum. Samırsakları da alta koydum. Ve salatalıkları yıkadım güzelce. Onları bu sefer dik dik koydum. Şöyle göstereyim size. Kavanozu böyle yaptım. Dik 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 sıra sıra koydum. Ortasına da şu biberleri seviyorum ben. Kırmızı kıl biber. Ve üstüne de şöyle dolmalık biber koydum. Ve şimdi bir tatlı kaşığı, kavanozu çok doldurmadım. Tekrar üstüne eklerim diyerekten kaya tuzu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı. Biraz daha koyabilirim. Suyuna çıkacak çünkü. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve ondan sonra bir bardak, bir bardak sirke, üzüm sirkesi, elma sirkesi fark etmez. Ekliyoruz besmele ile. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve üzerine kaynamış, soğutulmuş su ekliyoruz. Kireçli su olmaz. Ya hazır su koyacağız ya kaynatılmış, soğutulmuş suyu koyacağız. Evet. Bunu da ekledik. Ve şimdi, şimdiki ben anamdan babamdan görme limon tuzu koyardık biz. Bir de önceden bir sirke ruhu vardı. Sirkelere onu koyardık. Ben onu şimdi nerede satıldığını bilmiyorum. Biraz limon tuzu da koyardık. Şimdi de limon tuzu koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar. Ama şimdi nedense koymayın, zararlı diyorlar. Ama bizim anamızdan, babamızdan, atalarımızdan gördüğümüz sirke, sirke ruhuyla limon tuzuydu. Koyduk. Ve şöyle biraz birbirine geçsin diye ben güzelce karıştırma yaptım. Ve ondan sonra şöyle sıkıca besmele ile kapatıyorum. Bismillah. Evet, şimdi turşumuz hazır. Şimdi ben bunu karanlık, sıcak olmayan, sakin, serin, karanlık bir yere koyacağım. O da mutfak dolabımın en serin olan bir yeri var. Oraya koyacağım. Bakalım on gün, on beş gün sonra çıkartacağım. Ne halde? Hayırlısıyla hep birlikte inşallah yiyenlere, yemeyenlere şifa olacak. Allah'ım güle güle yemeği nasip eylesin inşallah ya Rabbim.